Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Ben size söylemiştim hani arkadaşımın hesabından oynayacağız diye. O izin vermedi, bir neden oldu, bir şey oldu, izin vermedi, neyse. Falan birden falan filan işte izin vermedi falan. Neyse biz de onumuzu oynayalım ama bir dakika arkadaşlar. Bir dakika ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Hemen oynayalım. 4 kişi oynuyor. Yok, 4, 3 kişi. Bu sefer yine 3 kişi oynuyorum. Oynayalım. Bum bum araba yaptım. Şu 8'i atalım. O ne attı? Oo, 2 kart gönderdi. Vay canına, ben de sana bir 4 kart gönderirsem görürsün. Maviye gönderdi. Ben de bir var. Ya yanlışlıkla 2 gönderdim ki. Neyse biri atalım. Ona 2 tane kart yollayamıyorum. Evet. Neyse boş ver. Hiçbir şey yok. Şimdi ben onları kırmızı yapacağım. Ya beni es geçti ya. Kırmızı dedik. Attık kırmızı. Şimdi ben ona 2 tane kart gönderdim işte, güzel. Sen bana 2 tane kart gönder. Ok ne yapmış kırmızı. Ben de kırmızı attım. Evet ben onu attım. Vay, sarı yapalım bunda. Ben de sarı var. Atalım sarımızı. Atsana, ha sıramdaymış. Beni eski istiyor, ondan şey yaptı. Hadi sarı at, sarı at. Abi sarı atacaksın ya. Hadi at. Oh ben de tam yes. Uno. Kimin onu dedi hiç bilmiyorum. Ben de yokmuş, bir kart çek. Pas. At hadi. Attı. Attı evet. Yeşil diyelim. Bir tane yorum yapmışsın. Bir tane Mustafa İlgen yorum yapmış kuzenim. Neyse demiş ki bu çakması demiş. Neden ben onun gerçeğini yüklemedim? Çünkü alan yetmedi. Yüklenemedi, bir şey oldu falan. Bunu atalım. O yüzden ben de bana böyle yüklemeye karar verdim. Hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar.
Ben de kart çeksem, kart çekişim ben bence. Şimdi ona 4 tane kart göndereceğim. Bak şimdi hop 4 tane kart. Yeah. Hop hop kartım bitti. Yeah. Şimdi ona 2 tane kart daha gönderdim. Aa, taktik var. Kartı bitmesin diye şey yapıyorum ya onda. Vay vay vay. No, vay, vay. Kart çek. Pasla. Hayır, bana 4 tane kart gönderdi. Ben de ona gönder. Ya yeter yeter yeter. Sıra 2 kere attı. Hop, al sana 4 tane kart. Heh, ödeştik işte budur. Ödeşmek bunun anlamına gelir. Ya kardeş. Ona 2 tane sana daha kart göndereceğim. Vay, bana demek kart gönderdin. Kartım bitmeyecek. Beni sinir etme evlat. Tüh, saçmalığına tüküreyim. Aa, böyle işin ya. Kart çekmem gerek sanırım. Bir bakalım. Sadece ben bu oyun parasıyım be, gelsin bakalım. Eskiden hiç bilmiyordum, dalga geçiyordum. Ne oldu lan şimdi? Biliyorum. Aha, şimdi 2 tane kart gönderme zamanı. Gönder işte, ne oldu, sen bana gönderdin ben de sana. <laughs> Yine bende. Hop gene bende, hop. Aa, dışarı var. Heh, sarıyı gönderdim. Kartlarım. Ha, hayır. Seni gidi yılan yumurcak. Hiçbir şey atamıyorum. At, şunu at, şunu at. Yeah. Ya yeşil atabilirim, o kadar salak mıyım? Bir şey atamıyorum. Ama mavi atabilirim ama oyun izin vermiyor, neden bilmiyorum. Ya bu cidden çakması, oyuna bak, oyun mal oldu. Şu mavi atabilmem ha. Pardon, oyun iyice dedi ya sıramda. Hop işi kartı gönder. İnşallah bir ya. 9'u gönderemem. İşi göndereceğim. İşi gönderme hakkım oluyor mu?
Ya yeter artık nasılsın ya. Yeşili gönderemiyorum. Kırmızı gönderebilirim o ya. Neyse tamam, şimdi ben şu moduma geçeyim. O adamın işi bitti. Ama değilsim olmaz. Yavşak değilsim olmaz. Al hadi sana yeşil. Al sana kartın bitmeyecek oğlum, bitmeyecek. Bitmeyecek kartın. Sıra bende. Kartın bitmeyecek. Lütfen kırmızı at. Kırmızı, kırmızı. Ya kırmızı yok mu? Kırmızı yedi yok mu ya? Ya her şey ya ha kesin at. Başka bir şey at. Başka. Ya kartlarımı çoğaltıyor. Şapşal. Günü günün senin görürsün günün sen. Ah, aha kart değiştirdi. Ye iki tane kart. Hı hı. Oo iyice gönderdim adamın bir kartı birine kalmaz. Oha es geç geldi. Oo abiciğim. Sarı gelseydi neyse ben. Sarı kırmızım var. Evet. Sarı 5. Sarı 3. Lan sarı ne alaka? Kırmızı. Kırmızı yeah. Kırmızı. Kırmızı kıp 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 kırmızı. Ya yeşil geliyor. Ne yeşil ya? Yeşilden bana ne? Ya böyle yeşil gelmez ki ama ha. Ben şuna. Aç şunu. Uno. Uno dedim. Unocuyum. Ben unocuyum. Uno. O da ona diyor. İkimiz de unocu olduk lan. Şimdi kartın bitmesine izin vermem bu adamın. Aa, o yüzden bunu atacağız. Sonra ne atalım? Yeşil. Yeşillik. Sen bir yemyeşilim be ben. Şimdi al sana yemyeşillik. Ye budur. Yeşillik. Ne atacak bakalım. At hadi at. Sıkıyorsa at lan. Hadi sıkıyorsa. Sıkıyorsa at lan. At. Attı. Evet. Pas.
Bana giden kart nasıl gönderirsin bu ciddetle? Ben sana çiklet gönderirim. Çiklet. Anladın mı? Espri. Espri anladın mı? Çiklet. Çiklet, çiklet. Çiklet. Evet bir bitireyim de oyunumu ya. Çiklet. La oradaki bir abi uzun oldu lan. Çitlet, çitlet, çitlet. Ya tamam ben çattık. Edecektim. Edecektim, edecektim. Edecektim, edecektim. Mavi olsun mavi. Ya şu full mavi var ya. İçim yok. 1, 1, 1, 2, 3 yok, 4, 5. Çalışsa aha bir geldi. Şey, yeşil bir. Hadi düpşün düpşün düpşün. Hadi dıkşın dıkşın dık. Kırmızı yok. Akşamdan sabaha kadar oynarsın kardeşim. Kırmızı etmeyecektin. Kırmızı. Aha bana aha mavi atacağım. Bir biteceksin lan. Bittin. Oğlum sen bittin ya. Mavi atacaksın. Sen de hiç mavi yoktur kesin. Ya yok bu oldu. Ya yeter. Süper gücümü kullanırım. Ben de süper gücümü kullanırım yahu. Süper güç. Süper güç. Oo, süper gücümü kullandım. Hayır, kırmızı nasıl atarsın? Bir var mı? Yeah, bir var, ne oluyor yok. Senin gibilerden biz değiliz. Es geç. Es geç. Oğlum sen bizlere bulaşmayacaktın ya. Biz daha iyi adam çocuklarıyız. Biz adamız lan. Bize bulaşamazsın lan. Una! Kartat. Oğlum ben seni cihatla sıkıyorsa. At lan ba. Oo, kartım bitti. Ben kazandım. O ikinci olmuş bu arada. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Zeresilindiler. Ve abone alırım. Abone alırım. Anne alırım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar bu arada neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Bye bye.